Çok kıymetli misafirler, ekonomi, sanayi ve akademi dünyasının çok değerli temsilcileri, kamu kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, kıymetli paydaşlarımız, değerli müşterilerimiz, değerli basın mensupları, TSKB ailesinin ve Nasıl Bir Ekonomi Gazetesi'nin çok değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Biz çok heyecanlıyız TSKB ailesi olarak. TSKB Kalkınma Günü'nün ilkini gerçekleştiriyoruz. Bizlerle buluştuğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Heyecanınızı paylaştığınız için. Ben sözlerime başlamadan önce aslında Bakanlar Kurulu toplantısının bugün alınacağı belli değildi. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın katılamasa da çok değerli mesajıyla, bize ilham veren mesajıyla aramızda olmasından mutluluk duyduğumu ifade ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Türkiye'nin ilk Yatırım ve Kalkınma Bankası TSKB aslında çok ilginç bir hikayesi var. Dünya Bankası'nın kuruluşunun hemen 6 yıl sonrasında TSKB 1950 yılının 2 Haziran tarihinde kuruluyor. Merkez Bankası ve Dünya Bankası'nın işbirliğiyle, öncülüğüyle kuruluyor. Özel sermaye ile kuruluyor. Kamu kuruluşları da var kuruluşunda. Ancak özel sermaye ile kurulan ve bugüne kadar da özel sermayenin yetkinliğinde gelen, dinamizmiyle gelen dünyadaki bildiğim kadarıyla tek örnek. Yani özel sermayeyle kurulan bir kalkınma bankası olması hasebiyle tek örnek. İlk Yatırım ve Kalkınma Bankası ve tek özel sermayeli Kalkınma Bankası. Aslında kamu özel işbirliğinin çok önemli, özgün bir başarı hikayesi diyebiliriz TSKB'ye. 74 yıllık bir birikimi temsil ediyor TSKB. Kalkınma gününü organize etmesinin arkasındaki temel felsefe de bu aslında. Bu biriktirdiği bilgi deneyimini, tecrübelerini geniş bir kitleyle paylaşmak ve kalkınma kavramını biraz daha ön plana çıkarmak, bunu tartışma ortamı yaratmak. Genellikle çok kısa vadeli sorunlarla hep beraber bizler de dahil yoğunlaşıyoruz ama uzun vadeli bir perspektifle ülkemiz nereden geliyor, nereye gidiyor, neleri eksik yapıyoruz, neleri daha doğru yapabiliriz tartışıldığı, geniş katılımla tartışıldığı bir toplantı organize edelim istedik. Toplantının bugün, bu sene organize edilmesinde de bir hikaye var elbette. Dünya çok değişik süreçlerden geçiyor. Hızlı dönüşen bir süreci hep beraber deneyimliyoruz. Dijitalleşme, işte yapay zeka, teknolojik gelişimler, küresel ekonomi savaşları, ticaret savaşları giderek korumacılığın arttığı bir ortamda bu ortamın Türkiye için yarattığı fırsatları, yarattığı tehditlerle birlikte tartışalım, biraz daha genel bakalım istiyoruz aslında Türkiye'nin hikayesine. Bu toplantının amacı bu. Biz TSKB olarak tabii DNA'sına çok yerleşmiş kalkınma kavramı zaten adında var. Kalkınma Bankası, TSKB.
Kurulduğundan bu yana özellikle uluslararası paydaşlarıyla etkileşimin de verdiği bir güçle, ki aramızda temsilcileri de var paydaşlarımızın, uluslararası kuruluşlarla çok yoğun teması olan bir banka TSKB, özel sektöre çok nitelikli fonların giriş kapısı diyebiliriz aslında TSKB'ye. Bu durumu TSKB çok önden bazı kasların gelişmesini sağlıyor. Önden öncü oluyor bazı gelişmelere. Özellikle bu sürdürülebilirlik kavramını ülkemizde tanıştıran belki ana kurumlardan biri TSKB. Bu özelliği sebebiyle de gelişmeyi, kalkınmayı sadece ekonomik kalkınma olarak ya da finansal kalkınma, büyüme, gayri safi milli hasılanın büyümesi gibi değerlendirmiyor. Kültürel ve sosyal boyutlarıyla da topyekün bir kalkınma konseptini benimseyen ve bunu paydaşlarıyla paylaşmaya çalışan bir banka. Bu sebeple de sürdürülebilir geleceğimize, nitelikli kalkınma konseptinin altında nasıl katkı yapabilirizin sürekli tartışmasını kendi içinde paydaşlarıyla beraber yapan ve müşterileriyle de buluşturan bir banka TSKB. Bu yılda 2024 yılı da aslında bizim için önemli yıllardan biri. Toplantının bugüne denk gelmesinin de arkasındaki sebeplerden biri biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıl Şubat ayında çok ciddi bir deprem felaketi yaşadık. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızın da ifade ettiği gibi kalkınmanın afetlere karşı dayanıklılığı da artıran bir şekilde gerçekleşmesi, kapsayıcı bir şekilde gerçekleşmesi gerekiyor. 2024'ün ajandasında TSKB'nin deprem ve depremin kalkınması, depremin yıkımının kalkınması, tekrardan hayata geçirmesi önemli bir yer tutuyor. Bunun yanı sıra sanayimizin yeşil ve kapsayıcı dönüşümü de her zaman bizim önceliklerimiz arasında yer alıyor. Emisyon azaltımını gerçekleştirmek, Türkiye'nin emisyon azaltımı hedeflerine katkıda bulunmakta TSKB'nin her zaman öncelikleri arasında yer alıyor. Kıymetli misafirlerimiz, TSKB bu birçok konuda öncü kuruluşlardan birisi derken aslında bir örnekle bunu size paylaşayım. Bundan 40 yıl önce, yani 1980'lerin ortalarını kastediyorum, henüz ülkemizde düzenleyici otorite bile yok. Yani BDDK'nın kurulmadığı, birçok ülkede aslında konunun gündeme dahi gelmediği bir dönemde TSKB ilk çevresel sosyal etki analizini çalışmalarına dahil eden bir banka. Yani kredi kullandırırken müşterilerine kullandırdığı kredilerin çevresel etkilerini de ölçen, bunu derecelendiren, müşterileriyle paylaşan ve buna göre kredi koşullarını belirleyen bir banka. Yabancı fonların ülkemize girmesine ön ayak olan bir banka. Fonlar derken nitelikli fonlardan, uzun vadeli Türkiye'nin kalkınmasına destek olan tematik fonlardan bahsediyorum.
Geçtiğimiz yıl çok zor bir yıl olmasına rağmen 2023 yılının uluslararası piyasalardaki tüm korumacılık reflekslerinin sonuna kadar kullanıldığı bir yıl oldu ve Türkiye'nin makro dengelerinde nispeten olumsuz olduğu bir yılda TSKB olarak bu kapsamda 1.1 milyar dolarlık bir nitelikli kaynağın Türkiye'ye gelmesine imza attık, kaynak sözleşme imza attık ve bunun yarısı da yaklaşık deprem bölgesinde kullanılmak üzere yapıldı, gerçekleştirildi. Yine biz bu sadece kredi veren, krediyle sınırlı sayıda bir müşterisini dönüştüren ve etkisi sınırlı kalan bir banka olmak istemiyoruz. Bu kaynakları çeşitlendirmek de istiyoruz. Bu kapsamda da geçtiğimiz yılın sonunda Aralık ayında Dünya Bankası ile birlikte Türkiye Yeşil Fonu'nun kurulması için imza attık. 155 milyon dolarlık bir kredi sözleşmesi imzaladık. Bu dünyada da ilk örneği, yani bir girişim sermayesi fonunun krediyle destekleniyor olması dünyada ilk örnek. Türkiye'nin ilk yeşil fonu olması itibariyle de ilk örnek. Bununla ne yapacak TSKB? TSKB sadece bu kaynakları kredi olarak vermeyecek. Aynı şekilde bu yolculukta beraber hareket edeceği özel sektör firmalarıyla beraber sermayedar olarak da bu şirketlerin dönüşüm yolculuğuna katkı sağlayacak. Bunun kredi olarak değil, sermaye katılımı olarak yapılıyor olmasının önemli bir çarpan etkisi var. Tabii bu 155 milyon dolarlık fonu ilave katılımlarla beraber fon düzeyinde ya da yatırım yapılacak şirketler düzeyine katılımlarla beraber toplamda 405 milyon dolara çıkarma yönünde bir gayretimiz olacak. Bunun ilave yeşil finansmanla, yeşil kredilerle de desteklenerek kredinin kaldıraç etkisinin ötesinde bir etki yaratmayı da hedefliyoruz. Dünya Bankası ile birlikte örnek başarılı olursa da başka ülkelerle de çoklanacağını düşünüyoruz. Ülkemizin 2023 yılı, 2053 yılı net sıfır hedefine katkı sağlamak için önemli bir sözleşmeyle geçen ay yine Dünya Bankası ile beraber imza attık. Türkiye Dağıtık Enerji için Piyasa Geçişinin Hızlandırılması projesine imza attık. Yaklaşık 345 milyon dolarlık dağıtık GES projelerinin finansmanı için bir kredi sözleşmesi imzaladık. Bunun da Türkiye'nin yeşil dönüşüm yolculuğunda önemli bir katalizör etkisinin olacağını düşünüyoruz. Yenilenebilir enerji TSKB'nin çok önceliğinde olan bir konu. Bugüne kadar da öyleydi. Şu anda da kredi portföyünün yaklaşık yarısı yenilenebilir enerji projelerinin desteklenmesi için kullanılan kredilerden oluşuyor. Türkiye'nin Kamu özel işbirliği diye tanımlayabileceğim bir alan yenilenebilir enerji, kamunun inisiyatifinde yön vermesiyle ama neredeyse tamamen özel sektör tarafından gerçekleştirilen ve çok büyük bir bölümü de özel sektör bankaları tarafından finanse edilen bir hikayeden bahsediyoruz yenilenebilir enerjide. Bunu şöyle tarif edeyim. Türkiye'nin kurulu gücünün bugün yaklaşık %60'ına ulaşıyor yenilenebilir enerji portföyü. Bu Avrupa'nın da dünyanın da en büyük kapasitelerinden biri. Neredeyse bu yıl üretimde de bu boyutlara varan bir payı var yenilenebilir enerji kapasitesinin. 55 bin megawattları aşan bir rakamdan bahsediyorum ve bu büyüklük dediğim gibi büyük ölçüde kamunun yönlendirdiği alanlarda ama reel sektörün proje riskini üstlenerek reel sektör bankalarında finanse ederek gerçekleştirdiği bir dönüşüm. İzleyen dönemde de orta vadede bu kadar daha, yani 60 bin megawata kadar daha bir ilave kapasite konulması hedefi var ülkemizin. Bunu çok değerli buluyorum. Mevcut 55 bin megawattlık kapasitenin yaklaşık %15'inde TSKB'nin imzası var. Bu bizim çok gururla dile getirdiğimiz, bu alanda en öncü olan bankalardan ve bu alanda da oyun kuralını belirleyen bankalardan. Yani bu kredilerin nasıl verileceği, nelere dikkat edilmesi gerektiği, hem finansal fizibilite hem çevresel ve sosyal fizibilite anlamında da temellerini atan bir bankadan bahsediyoruz. Uluslararası kuruluşlardan sağladığımız bu nitelikli fonları özel sektör firmalarıyla buluşturuyoruz. Bu çerçevede de yıllık yaklaşık 16 milyon tonun üzerinde karbondioksit salınımını azaltılmasına katkı sağlayan bir banka, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Bunu da çok değerli buluyorum. Saygıdeğer konuklar, nitelikli kalkınmanın bir diğer ön koşulu da çok uzun yıllardır bankacılık faaliyetimizde başa baş götürdüğümüz, sadece finansal olarak değil, çevresel ve sosyal konulardaki aktivitelerimizde de örnek bir banka olmaya gayret ediyor TSKB. Örneğin İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın İKSV ile ve Türk Eğitim Vakfı'nın destekleriyle uzun yıllardır, yaklaşık 10 yıla yaklaşıyor, Türkiye'nin Kadın Yıldızları programı altında genç kadın sanatçılarımıza, yurt dışında eğitim görmek isteyen sanatçılarımıza destek oluyoruz. Destek olduğumuz sanatçı sayımız 107'ye ulaştı. Geçtiğimiz hafta bunun törenini gerçekleştirdik. Eğitim alanında da az önce sunumda da gördünüz. 320 gencimize TEV işbirliğiyle eğitimden üretime destek fonuyla burs sağlıyoruz.
Şubat depremi tabii birçok paradigmayı bizlerde de değiştirdi. Depremden sonra bizim odağımız deprem bölgesi oldu. Burada sadece deprem bölgesine katkı sağlamak, finansman sağlamak değil, bölgenin yanında olmak, sorunlarını dinlemek amacıyla birkaç kez bölgedeki sanayi odalarıyla bir araya geldik. Sosyal destek anlamında da depremden etkilenen 11 ilde 11 kütüphane projesi gerçekleştirdiğimiz taahhüdünde bulunduk. Bugüne kadar da 6 ilimizde kütüphane açılışlarımızı gerçekleştirdik. 7.sini inşallah bu toplantıdan sonra Diyarbakır'da gerçekleştireceğiz. Yine ardından da Hatay ilimizde açacağımız kütüphane ile birlikte bu sene 8 kütüphanemizi tamamlamış olacağız ve 2025 yılında da 11 ilimizde de depremden etkilenen çocuklarımızı kütüphaneyle buluşturacağız. Bugüne kadar açtığımız kütüphanelerle de 5000 çocuğumuza 25.000 kitap ulaştırmış olmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Kıymetli paydaşlarımız, TSKB'nin kalkınma ile olan köklü bağını bu yıl gerçekleştirdiğimiz bu anlamlı etkinlikte sizlerle paylaşabilmekten gerçekten TSKB ailesi olarak büyük bir mutluluk duyuyorum. 2 gün önce Cennet Bahçemizde TSKB'de bankamızın 74. kuruluş yıl dönümünü kutladık. 2 Haziran tarihindeki TSKB'nin kuruluş tarihi 2 Haziran, Türk Patent Enstitüsü 2 Haziran tarihini TSKB Kalkınma Günü olarak tescil etti. Yani 2 Haziran tarihi artık Anneler Günü gibi bir TSKB Kalkınma Günü. Bu günde aslında amacımız elbette TSKB'yi anlatmak, TSKB'nin katkılarını paylaşmak da var tabii bunun altında ama daha çok kalkınma kavramını biraz daha gündeme taşımak istiyoruz. Kısa vadeli sorunlarımızı, bütün dünyanın yaşadığı sorunları da her zaman tartışıyoruz, konuşuyoruz ama biraz daha uzun vadeli bakıp Türkiye'nin neleri ıskaladığı, neleri eksik yaptığını da tartışalım. Önündeki fırsatları da neler yapmamız gerektiğini de konuşalım istiyoruz. Bu toplantının, bu platformun buna vesile olmasını istiyoruz. Geleneksel hale de getireceğiz Barış'ın söylediği gibi açılış konuşmasında. Bu toplantıyı önümüzdeki yıllarda da daha geniş katılımlarla bir araya gelip bu konuları paylaştığımız bir toplantı olmasını istiyoruz. TSKB Kalkınma Günü etkinliğimiz kapsamında sizlere hem ülkemizin 100 yıllık kalkınma yolculuğunu, nereden geldiğimizi, nereye doğru gittiğimizi konuşacağımız, hem de Türkiye'nin gelecek vizyonunu tartışacağımız ve bu tartışmalardan da ilham alacağımız her birimizin, hem kamu temsilcilerimizin hem özel sektör temsilcilerimizin, akademisyenlerimizin ve basın mensubu temsilcilerimizin bu konuları tartışacağı işbirliği ve sinerjiyle birlikte hep beraber güzel fikirlerle bu toplantıdan ayrılacağımızı umuyorum. Sözlerime son verirken teşrifleriniz için hepinize kalben teşekkür ediyorum. TSKB ailesi adına da hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ederim.